Merhabalar, ben Klinik Psikolog Fazilet Seyitoğlu. Bugün sizlere takıntılardan bahsedeceğim. Ama aslında şöyle bir soru sorayım. Acaba takıntılı bir insan olabilir misiniz sorusunu soracağım. Bazı olayları zihninizde tekrar tekrar canlandırıyor musunuz? Uzun uzun, çok uzun uzun düşünüp detaylandırıp acaba ben niye bunu yaptım, öyle mi söyleseydim, böyle mi söyleseydim, yanlış mı yaptım şeklinde zihninizde, kendinizde konuşmalarınız çok fazla mı? Hata yaptığınızda ya da bir şeyi unuttuğunuzda kabullenmeniz uzun zaman alıyor mu? Yani kendinizi affetmeniz zor oluyor mu? Veya başkaları hata yaptığında onları affetmeniz zor oluyor mu? Zaman alıyor mu? Arkadaşlarınızdan ya da ailenizden biri sizi hayal kırıklığına uğrattığında üzüntünüzün geçip aranızın düzelmesi için bir zaman gerekiyor mu? Ve zor mu affediyorsunuz dediğim gibi. Bazı nesneleri düzenli koyuyor musunuz? Ya da istediğiniz gibi bir şey olmadığında öfkelenip sinirlenebiliyor musunuz? Üzülebiliyor musunuz? Bir şeyleri dizme, sayma ya da eşitleme işleriyle kendinizi çok meşgul ediyor musunuz? Kaygınızı azaltmak için her şeyin yolunda gittiğinden emin olmak için bazı şeyleri tekrar tekrar kontrol ediyor musunuz? Tekrar tekrar emin olmak istiyor musunuz? Çoğu zaman mikrop, kirlilik, kimyasallar ve hastalık hakkında, hastalık riski hakkında çok fazla düşünüyor musunuz? Rahatsız edici düşünceler ve imgeler, yani hayaller, görseller sık sık aklınıza geliyor mu? Ve onlardan kurtulmak için onları bastırmaya, düşünmemeye çalışıyor musunuz? Eğer bunların çoğu sizde varsa evet, takıntılı bir insan olabilirsiniz. Peki şimdi karamsar bir insan mısınız? Bir de ona bakalım. Bir sınav ya da sunum yaklaştığında çok endişeleniyor ve başarısız olacağınızdan korkuyorsanız, bir şeyin ters gitme ihtimali varsa genellikle bunun ters gideceğini düşünüyorsanız, hatta sonuçları bayağı bir felaketleştirerek zihninizde büyütüyorsanız, çoğu zaman kaygınızın asla geçmeyeceğini düşünüyorsanız, birine beklenmedik bir şekilde bir şey olduğunda genellikle olumsuz bir şey olduğunu düşünüyorsanız, sıklıkla kendinizi böyle nadiren gerçekleşen ya da gerçekleşmeyecek ama korkutucu olaylara hazırlamaya çalışıyorsanız, bu hazırlama genelde zihinde oluyor ve aslında sahip olduğunuz talihin, tek talihin kör talih olduğunu düşünüyorsanız ve insanların aslında kötü, size zarar verebilecek olduğunu da düşünüyorsanız ve insanların hayatlarını değiştirmeye çalışıyorsanız ve ama aslında bunun da umutsuz olduğunu da düşünüyorsanız ve çoğu insanın sizi hayal kırıklığına uğratacağını, hiç beklentiye girmemeniz gerektiğini düşünüyorsanız, evet, karamsar bir insan olabilirsiniz. Peki mükemmeliyetçi bir insan mısınız? Kendinize veya çevrenizdekilere gerçek dışı yüksek beklentiler, standartlar belirliyorsanız kaygınız muhtemelen artıyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hiç kimse mükemmel değil ve yüksek standartlar koyduğumuzda çoğu zaman kendimizi aslında mutsuzluğa, başarısızlığa ve kaygıya da aynı zamanda mahkum ediyoruz. Örneğin kendimize yüksek standartlar koyuyorsak ve kendimizi genellikle ona göre değerlendiriyorsak, bir işin, işlerde ayrıntıların, detayların çok önemli olduğunu düşünüyorsak, işleri çok sıralı, düzenli yapmaya gayret ediyorsak, etrafımızdakilerin de çok özenli ve dikkatli olmalarını bekliyorsak ve onlara öfke duyuyorsak eğer özenli ve dikkatli olmazlarsa ve aynı zamandaki etrafımızdaki kişiler de bizim çok böyle mükemmel, özenli, dikkatli çalıştığımızı söylüyorlarsa, hata yaptığımızda çok utanıyorsak ve çok rahatsız oluyorsak ve bunu kabul etmekte çok zorlanıyor ve kendimize acıma, şefkat duygularımız azalıyorsa, başkaları sizi izlediğinde en iyi yapmaya gayret gösteriyor ve kaygımız artıyorsa, yaptığımız işten hiçbir zaman memnun olamıyorsak, genel olarak eksiklikleri ve olumsuzlukları görüyorsak, hiçbir zaman kendimizi de memnun edemiyorsak veya başkaları bizi memnun etmekte zorlanıyorsa, yaptığımız hataları unutmakta zorlanıyorsak ve kendimizi ağır bir şekilde eleştiriyorsak, mükemmeliyetçi bir insan olabiliriz.